23 Nisan nasıl ortaya çıktı? Hazırlayan Ayten Dönmez. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İsmi nereden geliyor? 23 Nisan'ın Türkiye'de ulusal bayram olarak kabul edilmesinin nedeni 1920'de o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olmasıdır. Milletvekillerinin belirlenişi ve Ankara'ya gelişi çok kısa bir zamanda gerçekleşmiştir. Milletvekili seçimleri Atatürk'ün Ankara'da bir meclisin toplanacağını ve neden toplanması gerektiğini açıklayan 19 Mart 1920 tarihli bildirisiyle başlamış, yine Atatürk'ün 21 Nisan'daki genelgesiyle meclisin açılacağı tarih duyurulmuş ve milletvekillerinin Ankara'ya gelmesi istenmiştir. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. O günkü ilk toplantıya daha önce belirlenen 337 milletvekilinden sadece 115'i katılabilmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ortaya çıkışında 3 ayrı bayramın payı vardır. Çocuk Bayramı tamamen ayrı bir kavram olarak gelişirken Ulusal Egemenlik ve 23 Nisan bayramları baştan ayrı bayramlarken birleşmişler, en sonda onlara Çocuk Bayramı katılmıştır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bakın ne güzel afişler hazırlanmış. 23 Nisan'ın Çocuk Bayramı oluşu yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla ilişkili olmasına rağmen tamamen ayrı bir bayram olarak gelişmiş ve 1981 yılına kadar da öyle devam etmiştir. Bu bayram 23 Nisan 1927'de Himaye Etfal Cemiyeti'nin günümüz Çocuk Esirgeme Kurumu'nun o gün Çocuk Bayramı olarak duyurmasıyla başlamış kabul edilir. Aslında Himaye Etfal Cemiyeti'nin 23 Nisan'la ilgili çalışmaları daha önceki yıllarda vardı ve hatta çocuklardan da söz edilmişti. Kurum 23 Nisan 1923'te Milli Bayram için pullar bastırmış ve satmıştır. 23 Nisan 1924'te Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde "Bugün yavruların rozet bayramıdır" ibaresi yer almış. 23 Nisan 1926'da da yine aynı gazetede 23 Nisan Türklerin Çocuk Günü'dür başlıklı bir yazı kaleme alınmış ve bu yazıda cemiyetin bugünü çocuk günü yapmaya çalışarak doğru yolda olduğu ve para kazanan herkesin bugün cemiyete çocuklar için bağışta bulunması gerektiği vurgulanmıştır. 1917'de İstanbul'da kurulan Himaye-i Etfal adlı ulusal dernek ile aynı nitelikte bir dernek olarak 30 Haziran 1921'de Ankara'da kurulan Himaye Etfal Cemiyeti 1981 yılında dernek statüsünden çıkarak devlet kurumu haline gelmiştir.
Burada bizim Himaye Etfal Cemiyeti'nden bahsettiğimiz kurumu görüyorsunuz. İlk soldaki resimde yalnız yatmak istiyoruz diye pankartlar görüyoruz. Birinde hava güneş yazıyor. Birinde aralanmamak yazıyor ve isteriz diye kocaman yazı görüyoruz. Burada belli ki çocukların bayramının oluşu konusunda bir çabada bulunulmuş. Burada kanıtlar resimlerle. Sağda ise alt kısımda eski resimler siyah beyaz görüyorsunuz. Burada cemiyetin çocuklara nasıl ders çalıştırdığını, ortamını görüyoruz. Bir de dışarıda yemekhanelerini görebiliyoruz. Pul dediğimiz ise zarfın üstünde en sağ köşede kırmızı Atatürk'le olan küçük kırmızı dikdörtgeni görüyoruz. Biz bunlara pul diyoruz. Ve sol en alt köşede de Çocuk Esirgeme Kurumu'nun Osmanlıca belgelerini de bir nüshasını görebiliyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin resmi bayramlarından biridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşbakanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünya çocuklarına armağan edilmiştir. Bu bayram, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının birinci yılında kutlanmaya başlanan 23 Nisan Milli Bayramı ve 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla önce 1 Kasım olarak kabul edilen, sonra 1935'te 23 Nisan Milli Bayramı ile birleştirilen Hakimiyeti Milliye Bayramı ile Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin 1927'de ilan ettiği ve ilki Atatürk'ün himayesinde düzenlenen 23 Nisan Çocuk Bayramı'nın kendiliğinden birleşmesiyle oluştu. 1980 darbesi döneminde Milli Güvenlik Konseyi bu bayrama resmi olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını verdi. 51 yıl önce 23 Nisan böyle kutlandı diye bir görüntü görüyoruz. Bando takımıyla genelde kutlamalar yapılıyordu sol köşede. Onun bir altında ise Köprüdağ İlkokulu'ndan görüntü görüyoruz. Sonra sağ kısımda ise Atatürk oturup nasıl izlediğini, bu şenlikleri görebiliyoruz. Ve bando takımını yine alt köşede görebiliyoruz.
Hakimiyeti Milliye Bayramı önceleri 1 Kasım, sonra 23 Nisan, saltanatın kaldırılışının ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu gerçekleştiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının egemenliği padişahtan alıp halka vermesini kutlamak amacını taşırken, Çocuk Bayramı savaş sırasında yetim ve öksüz kalan yoksul çocukların bir bahar şenliği ortamında sevindirmek amacını taşımaktaydı. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, UNESCO'nun 1979'u Çocuk Yılı olarak duyurmasının ardından TRT Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği'ni başlatarak bayramı uluslararası düzeye taşımıştır. Günümüzde bayrama birçok ülkeden çocuklar katılmakta, çeşitli gösteriler hazırlanmakta, okullarda törenler ve çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Ayrıca 1933'te Atatürk'le başlayan çocukları makama kabul etme geleneği günümüzde çocukların kısa süreliğine devlet kurumlarının başındaki memurların yerine geçmesi şeklinde devam etmektedir. Bakın, Atatürk'ün döneminde başlayan çocukların makama oturma alışkanlığı günümüze kadar nasıl süre gelmekte. Atatürk çocukların elini tutmakta, çocukları dizine oturtup onlarla zaman geçirmekte. Burada ise artık günümüzdeki halini görüyoruz. Yine 23 Nisan'da makam koltukları çocukların oldu diye yazısını da görebiliyoruz. 23 Nisan anlam ve önemi nedir? 23 Nisan 1920, Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Tüm dünyaya kardeşlik mesajlarının verildiği ve her türlü sorunun el ele kardeşçe çözülmesi gerektiğinin hatırlatılması bakımından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çok büyük önem taşımaktadır. Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak önemli bir yer işgal eden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl yurdumuzda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, yurt dışı temsilcilerimizde, bütün kurumlarımızda ve okullarımızda çeşitli etkinliklerle kutlanarak milli birliğimizin kenetlenmiş ifadesini temsil etmektedir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihte 5 yıl sonra 23 Nisan 1929'da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir ve 23 Nisan ilk defa 1929 yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. 1979'da yine ilk olarak 6 ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl 40'ın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Bakın, her ülkeden gelen çocukların yüz ifadelerinden, giyim kıyafetlerinden anlayabilirsiniz ki gerçekten tüm dünyanın çocuklarına ait olan bir bayram. En güzel 23 Nisan şiirleri. Bakın burada güzel örnek olsun diye şiirler koyduk. Vasfi Mahir Kocatürk'ün. Sağdakine bakalım. Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün
Burada yine bir şenlik görüyoruz. Bakın insanlardan yapılmış atam izindeyiz. Ve sol üst köşede de Atatürk'ün portresini ve onun yanında Türk bayrağını oluşturan görselliği görebiliyoruz. İnsan figürlerinden sadece. Harika şenliklerle bakın nasıl kutlanıyor, coşku havasıyla. Sol alt köşede de miniklerin hazırlandığı gösteri için bir fotoğrafını görebiliyoruz. Yine zenci olan arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden sağ üst köşede yine bir görüntüyle farklı ülkelerden gelen çocukların bulunduğunu da gayet doğal şekilde görebiliyoruz.
Atatürk'ün Ulusal Egemenlik 23 Nisan ile ilgili sözleri. 23 Nisan'ın Türkiye'de ulusal bayram olarak kabul edilmesinin nedeni 1920'de o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olmasıdır. Milletvekillerinin belirlenişi ve Ankara'ya gelişi çok kısa zamanda gerçekleşti. Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan ile ilgili sözleri birçoğumuz belki hiç aklımızdan çıkarmıyoruz. 23 Nisan Türkiye Milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Çünkü kurtuluş ve bağımsızlık davasıyla baş kaldıran Türk Anadolu'nun bu kutsal davası temsil ve savunma için oluşturduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920 Nisan'ın 23. günü açılmıştır. Tabii şunu da unutmamak lazım. 23 Nisan'ın çocuk bayramı olması düşüncesinin fikir babası Atatürk'tür. Büyük gazimiz çocuklarımızın 23 Nisan bayramını daha şerefli, daha sevinçli geçirmelerine vesile olacak büyük bir jestte bulunmuşlardır. Yeni ve yüce bir tarihi başlangıç olan bu kutlu günü milletin belleğinde sonsuza kadar yaşatmak üzere meclisimiz bugün 23 Nisan tarihini milli bayram sayılmasının bir özel yasa ile kabul etmiştir. Bakın bizim kutlamalardan bir görüntü. Yine farklı ülkelerden gelen çocukları görüyoruz. Çocuk figürlerinden yapılan akrobatik hareketler ve onlardan oluşturulmuş yine yazılar, başka tür koreografiler var. Ben çocuk haftasını çocuklara hürmet edilmesini temin ve onların zaafından yararlanarak çok defa yapıldığı gibi onlara eziyet ve hayvan gibi muamele edilmesini önlemek için meydana getirdim. Bu tedbirin milletin geleceğine karşı gösterilen bir saygı olarak görülmelidir. Yurdumuzun temeli çocuklarımızdır. Çocuk yurdun temelidir. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Türk milletinin istikbali bugünkü çocukların isabetli görüşü ve yorulmak istidadında olmayan çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, dünya üzerinde benzeri bulunmayan bir anlayışla iki farklı ve önemli unsuru bir arada taşıyan milli bayramımızdır. Bağımsızlığın kıymetini bilen çocuklarımız geleceğimizin en büyük teminatıdır. Burada yine eğlenceden görüntüler görüyoruz. Herkes kendi yöresinin danslarını yapmakta. Ana sınıfı çocukları, ilkokul çocukları, herkes birer program hazırlamış. Her okuldan, her çocukların bulunduğu kesimde bir coşku havası, bir hazırlık var.
Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri tahsilin hududu ne olursa olsun en evvel her şeyden evvel Türkiye'nin istikbaline, kendi benliğine, milli ananelerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Her çocuğun doyasıya yaşaması gereken 23 Nisan Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır. 23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yine görüntüler görüyoruz. Bakın yine insan figürlerinden yapılmış harika şekiller, kalp şeklini görüyoruz sol alt köşede. Onun bir üst köşesinde ise bir afiş görüyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı diye. Ve yazıyı bir okuyalım. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir günü, bir gülü, bir yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa gark edecek sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz kızlar, çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk diyor, Bursa 1922'de yayınlanmış büyük ihtimal. Hep neşeyle doluyor insan, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diye afiş böyle sonlandırılıyor. Sağ üst ve alt köşede yine kutlamalardan görüntülerle devam ediyoruz. Yeni Türkiye'nin öz cevheri ulusal egemenlik, ulusun kayıtsız şartsız egemenliğidir. Çocuksuz ev meyvesiz ağaca benzer. Egemenlik ulusundur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başka hiçbir makam ulusun alın yazısından etkin olamaz. Burada yine coşkudan görüntüler görüyoruz. Neşe dolu 23 Nisan farklı ülkelerden gelen çocukların simalarından, yüz ifadelerinden ve kıyafetlerinden çok net anlaşılabiliyor. Burada da görüyoruz öğrencilerin 23 Nisan'la ilgili yaptıkları farklı yorumlamalarla 23 Nisan resimlerini. Türkler yüzyıllardan beri özgür ve bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşam gereği saymış bir kavmin yiğit çocuklarıdır.
Yüzlerinde gülücüklerin, kalplerinde sevgi ve umut çiçeklerinin hiç solmamasını temenni ettiğimiz, bunun için büyük gayret sarf ettiğimiz bütün çocuklarımızın ve Türk ulusunun 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere ilk meclisin kurucu üyelerini, ülkemizin bağımsızlığı ve egemenliği uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. 23 Nisan bağımsızlık, bağımsızlık 23 Nisan'dır. Burada da artık sonlandırmak üzere. Bakın yine 23 Nisan'da çelenklerin Atatürk'ü anmak için gidip Anıtkabir'e taşınıp çelenk taşındığını görüyoruz. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yine sağ üst köşede yapılmış olan afiş tarzda ifadeleri görebiliyoruz. İlelebet seninle demişler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yine kutlu olsun. Başka bir afiş ve Atatürk'ün çocuklar gibi sevindiği salıncağa binip de resmiyle güzel bir afiş yine 23 Nisan'la ilgili. Devam ediyorum. Ve 23 Nisan kutlu olsun tüm çocuklara. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.